Herkese merhabalar, Çakma Japon kanalıma hoş geldiniz. Sayın takipçiler, lütfen de lütfen bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Şimdi Türkiye'de inanılmaz bir şekilde her şeye zam geliyor. Eminim yani geçen haberde okudum ama bir simit artık üç nokta beş lira, üç buçuk lira olmuş. iki bin on bir yılında Bursa'da yaşadığım zaman bir simit, eee, sıfır nokta beş liraydı. Her sabah iki tane simit yiyordum yani o zamanlar. Ama artık Türkiye'ye gelsem de ancak bir tane yiyebiliyorum. Sanırım o kadar pahalı yani. Geçen sene gene Nusret'e gittim. E, biliyorum ki Nusret restoranı dünyanın en pahalı restoranlarından biri. Buna eminim ama yani pahalı olması gayet normal. Ve üç kere Nusret'e gittim. İlk gittiğimde kişi başı dört yüz lira ödedim. iki bin on yedi yılında olabilir. iki bin on sekiz yılında tekrar gittim oraya. Kişi başı altı yüz lira ödedim. Geçen sene yani iki bin yirmi bir yılında gene gittim. Kişi başı bin iki yüz lira ödedim. Elbette içki içtiğim için hesabı fazla gelmiş olabilir ama her sene bu kadar, e, zam gelebilir mi sizce? Yani normal mi sizce? Mesela Nusret Burger diye bir hamburger var. Ama ilk gittiğimde yirmi liraydı ama geçen sene otuz beş liraydı. Yani neredeyse iki katı. Ama yine de yurt dışından gelen turistlere pahalı gelmiyor. Mesela Fransa, İtalya gibi Avrupa'dan gelen turistlere ucuz bile geliyor sanırım. Geçen sene Nusret'e gittiğimde içerisine baktım ki hepsi yabancı, yani Türk yoktu. Türk vatandaşı yok yani. Türkiye'de çalışıp T L alanların yüzde kaçı ayda bir kere, e, Nusret'e gidebilir? T L Türk lirası kazananlar için çok zor olabilir bence. Türkiye'nin asgari ücreti iki bin beş yüz lira civarında sanırım. Ama yani yeni de değişiklik oldu bence. Şu anda beş bin lira mı? Yani tam olarak hatırlamıyorum ama yani yine de pahalı. Yani bu parayla bir aile geçiniyor yani biliyorsunuzdur. Nusret'te bir akşam yemeği ne bin iki yüz lira, yani iki kere Nusret'te akşam yemeği yediğinde cüzdanında para kalmayacak yani. Bunu düşünün yani. Ne kadar pahalı olduğunu anlarsınız. Şimdi Japonya'da durumlar nasıl bir şey? Ee, çok şükür ki Japonya'da o kadar zam gelmiyor. Geçenlerde sebzeler ve meyvelere büyük zam geldi. Ama yine de Türkiye'deki zamlar gibi değil. Yani o kadar pahalı değil işte. Yani zamlar yüksek değil. Geçen sene bir elma yani yüz yirmi yen yani on beş lira civarındaydı ama dün süpermarkete gittim, baktım ki bir elma iki yüz yirmi yen yani yirmi sekiz liraydı. Yaklaşık iki katı.
Bir elma için yirmi sekiz lira verilir mi sizce? Eşim elma seviyor ama o kadar pahalı ki bugünlerde elma almaktan vazgeçiyor bazen. Soğan da çok pahalı. Geçen sene bir soğan yüz yen. Yani on üç liraydı ama dün gördüğüm fiyat ise iki yüz yen. Yani yirmi beş lira. Soğana da büyük bir zam gelmiş işte. Her şeye zam geldi, geliyor ve gelecek burada da, yani Japonya'da ama uzun zamandır zam gelmeyen tek bir şey var. Nedir biliyor musunuz? Maaş işte. Burada maaşa hiç zam gelmiyor, biliyor musunuz? Yani Japonya'da otuz senedir maaşımıza zam gelmiyor ve hatta az olsa da maaşımız düşüyor. otuz sene önce Japonya'nın ortalama maaşı yıllık beş milyon yendi. Yani yaklaşık altı yüz yirmi beş virgül altı yüz yirmi beş bin lira. Ama bugünkü ortalama maaş maaşı ise dört virgül dört milyon yen. Yani yaklaşık beş yüz elli bin lira. Her şey zam gelmesi, gelmesine rağmen maaşımız düşüyor. Ülkece fa- fakirleşiyoruz artık Japonya. Türkiye'de durumlar daha kötü diyorsunuz ama çünkü Türkiye'de her şeye inanılmaz bir şekilde zamlar geliyor. Ama az olsa da maaşınıza zam geliyor aynı zamanda. Japonya'ya bakın ki her şeye zam geliyor ama maaşımıza zam gelmiyor. Hatta düşüyor, fakirleşiyoruz yani ülkece. Ve ben düşünüyorum ki bu ortalama maaşımız var ya, bu miktar da fazla değil. De çok az çünkü bu ortalamaysa net değil de brüt. Bu brüt maaştan belirli vergiler kesiliyor. Kalanıysa da üç virgül sekiz milyon yen, yani yaklaşık dört yüz altmış yedi bin lira. Şimdi bölü on iki aylık maaş. Aa, şimdi bölü on iki yapalım ki aylık üç yüz yirmi bin yen, yani yaklaşık otuz dokuz e, bin lira. Bir elmaya yirmi sekiz lira verdiğimiz ülkede bu aylık maaş hiç, yet-, hiç yeterli değil bence. Şimdi Tokyo'da yaşamayı düşün, düşünelim. Aylık maaşın e, üç yüz yirmi bin yen, eşin ve bir çocuğun var diyelim. Bir aylık ev kirası için aidat dahilinde yaklaşık yüz yirmi e, bin yen. Yeme ve içme için aylık seksen bin yen. Elektrik, doğalgaz ve su için yaklaşık yirmi bin yen. İnternet ve telefon için yaklaşık yirmi bin yen. Tuvalet kağıdı gibi günlük gerekenler için yaklaşık on bin yen. Çocuğun için eğitim ücreti var. Bu da ya aylık yirmi bin yen diyelim. Şimdi toplam olarak iki yüz yetmiş yen, yen ne kadar kaldı? Sadece elli bin yen.
Ayda bir kere dışarıda yemek yerseniz ucuz bir yer olsun beş bin yen. İş arkadaşlarınla içmeye gitmek isteyebilirsin. Ayda iki kere diyelim mesela on bin yen. Şimdi ne kadar kaldı? Sadece otuz beş bin yen, yani yaklaşık e, dört bin yedi yüz elli lira. E şimdi bir şey almak isteyebilir, çocuğun da bir şey almak isteyebilir. Hiç para birlikte birlik, birlik, biriktiremiyorsun. Hatta Noel var, çocuğun doğum günü var, yılbaşı var e, diye ek harcamalar da oluyor. Hiç yetmiyor bu maaş. Tekrar size e, hatırlatmak isterim ki bu maaş asgari ücret değil. Japonya'nın ortalama average maaşı. Şimdi bakın ki Japonların en az e, yarısı para biriktiremiyor ve bazı Japonların da yeterince yemek yiyemiyor durumuna geliyor. Ne kadar güzel ülkemiz var. Dünyanın üçüncü zengin ülkesiyiz. Ama gerçeği bu işte. Dışarıdan bakılırsa Japonya'nın ne kadar parlak olduğu, ne kadar zengin olduğu düşünülüyor. Fakat ne yazık ki Japonya'da yaşayan Japonlar artık fakir, yoksul. Bu sorunu nasıl çözebiliriz? Bence etkili bir çözüm yok. Çünkü gençlerin sayısı çok az. Çok çok az ve yaşlıların sayısı çok fazla. Yaşlıları beslemek için, yani beslemek için e, gençler çalışıyor artık. Ve daha kötü bir şey de akıllı gençler yurt dışına kaçıyor. Hatime de sadece sadece kafasında sushi olan Japonlar kaldı. Ben hala Japonya'da yaşıyorum ama bazen Japonca bilmeyen Japonlarla karşılaşıyorum. Düzgün Japonca konuşamayan, Japonca anlamayan adamlar. Bazen düşünüyorum ki ben mi yanlış Japonca kullanıyorum, ben mi yani iyi anlatamıyorum. Artık buradan kaçmamız lazım. Sen farklısın, sen bir kere Japonsun. Ne diyorsun samuray? İşte evet, bugünlük bu kadar. Bu video hoşuna giderse lütfen bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.